Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Çetesi'nden Cem.
Ben Civan.
Bugün sizlere oyunlar hakkında yedi in- ilginç e, şey, bilgi göstereceğiz arkadaşlar.
Bilgi göstereceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Sizin için kaydettim. İlk ilginç bilgimiz arkadaşlar resimli. Oyunun isminin Final Fantasy yani son fantezi olmasının nedeni Square Enix'in batmak üzere olmasıydı. Oyun gerçekten de firmanın son fantezisiydi. Ama tutunca o son bir türlü gelmedi. Yani demek istedi arkadaşlar, e, batmak üzerelermiş, artık son oyunumuz diye düşünürlerken bu oyun gerçekten çok satmış, çok tutmuş ve batmadan kurtarma, kurtarmış şirketi. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, gelen e, yakından tanıdığımız gelen ilginç bilgi yakından tanıdığımız G T A ile ilgili. Rockstar G T A üçten bir karakter olan Darkle'ı on bir Eylül saldırıları nedeniyle oyundan çıkartmış. Sebebi ise Darkle'ın binaları havaya uçurma gibi bir huyu varmış. Aslında havaya uçurma güzel bir şey de yani böyle bir tip G T A'ya yani
Adam gerçekte mi öyle yapmış yoksa?
gerçekte herhalde yani. Evet gerçekten, çünkü on bir Eylül saldırıları nedeniyle ya psikopat bir tip var adam yani, ben korktum ya, katil gibi bir şey.
Adam psikopat yani.
Gerçi hepsi katil. Yani mesela G T A beşte Trevor. Oho, adamda bir tip var, rüyama giriyor abi.
<laughs>
Ama bu zaten G T A'ya yakışmaz bir oyuncu gibi. Üçüncüsü arkadaşlar, E A The Godfather oyunun yapım aşaması sırasında hayatını kaybeden usta aktör Marlon Brando'nun sesinin devamı için aynı ses rengine sahip bir uğruna büyük para harcamış. Para harcamış. Para harcamış ne yani? Yani gerçekten iyi bir şey yapmış E A ama para da çok harcamış. Ama bence kaz- kaybettiği parayı kazandı diye düşünüyorum E A çünkü gerçekten çok büyük bir şirket. Beşinci mi Cem bu? Bundan sonraki.
Ee, bu dördüncü.
Bir bakalım. Yok, beşinci abi.
Beşi, beşinci.
Dördüncü herhalde. Dördüncü. Yok, beş bu.
Beş.
Evet arkadaşlar, şu an bir küçük bir tartışma geçti aramızda. Dört, beşinci ise, ise işe ne ya abi, çok heyecanlıyım arkadaşlar ya. Half-Life ikinin erken geliştirme aşamasında ölen düşmanları yiyen ve Gordon'un peşinde dolanan uzaylı dost olanlardan yani tasarlanmış. Fakat yapay zeka ikna edici olarak problem, programlamak zor ol, ol, olduğundan bu fikir ra- rafa kalkmış. Yani bu ilginç bilgi değil ama sadece bu oyun hakkında bilmemiz gereken bir bilgi.
Evet.
Değil mi Cem?
Hı hı.
Ee, bu da gerçekten güzel bir istatistik. Cem, bu nasıl bir istatistik?
Çok
Çok iyi bir istatistik. Hemen okuyorum. The Sims piyasaya sürülmesinden itibaren tam seksen iki hafta boyunca İngiltere'nin en çok satanlar listesinde birinciliğini kaptırmamış. Gerçekten mükemmel bir istatistik. Cem, sence nasıl?
çok
Geldik yedinci ve son bil- ilginç bilgimize oyunlar hakkında. Minecraft'ın baş kahramanı Steve modellenirken kadınlardan oluşan bir gruba çekici bir erkekte bulunması gereken özellikler nedir diye sorulmuş. Ortaya çıkan sonuç ise bu olmuş. Gerçekten iyi ki de sorulmuş. İyi ki de bu cevap alınıp bu sonuç çıkmış. Teşekkürler bu cevap veren bayanlar. Ve arkadaşlar ilginç bilgilerimizin sonuna geldik. Abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz
Beğenmediyseniz beğenmemeyi.
tıklayın. Ee, yor eleştirilerinizi yoruma küfürsüz olarak ne olur lütfen yani küfürsüz olarak bırakmanızı rica ediyorum. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.